Büyük Plan kanalından selamlar. Güney Kıbrıs'ta elçilik açarak tüm kamuoyunun tepkisini çeken Kazakistan'dan Türkiye ile ilgili flash bir hamle geldi. Kazakistan hükümetinin hazırladığı taslak belgeye göre, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Almanya, Fransa, Japonya, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Kore, Kanada, İtalya ve diğer ülkelerde dahil olmak üzere 66 ülkenin vatandaşı Kazakistan'a giriş yapabilecek ve sınırı geçtikleri andan itibaren 30 takvim gününe kadar vizesiz kalabilecek. Ayrıca belgeye göre, her 180 günde toplam kalış süresi 90 günü geçemeyecek. Kazakistan'a gelen göçmenlerin ziyaret amacının değişmesi veya ziyaret süresinin belirlenen sınırları geçmesi durumunda, Kazakistan Cumhuriyeti'ne girmeden önce vize alınması gerekecek. Türk vatandaşı göçmenlere bu konuda ayrıcalık tanıyan Kazakistan hükümetinin yayınladığı belgeye göre, Türk vatandaşları Kazakistan sınırını geçtikleri andan itibaren her 180 takvim günü içerisinde 90 günü geçmemek kaydıyla vizesiz giriş ve çıkış yapabilecekler. Türk vatandaşlarına vizesiz girişi çıkış konusunda tanınan ayrıcalığa istinaden Kazakistan hükümetinin yayınladığı belgede, amaç, Türkiye ile yakın işbirliğini geliştirmek, Kazakistan'da uygun yatırım ve turizm ortamı yaratmak ve ekonomik diplomasiyi artırmaktır ifadeleri yer aldı.